Müslümanın kesinlikle Kur'an'dan kaynaklanan gözlüğü ve kulağı olacak olaylara karşı. Olayları, dünya olaylarının seyrini, akışını Kur'an'la inceleyecek. Bu ne demektir? Bir, eğer sen düşünce mantığını, bakan gözünü, dinleyen, haber dinleyen kulağını Kur'an'ına göre dizayn etmiş olmazsan, başka bir şeye göre mecbur düşüneceksin sen o zaman. Birinci nokta bu. Boşlukta bulunanı şeytan bir şeyle dolduracaktır. İki, Kur'an senin olayları, depremleri, afetleri, insanları, sosyolojiyi, insan psikolojisini anlayacağın yaşam tarzı anlamına gelmiyorsa Kur'an eğer, ne anlama gelecek Kur'an? Kur'an sana düşünme tarzı göstermeyecekse ne gösterecek? Yeni dünya düzeni diye bir düzen kurulmuş. İşte burada Batı ve Doğu bloku gitmiş, Batı bloku tek blok olmuş, buna yeni dünya düzeni deniyormuş. Bunu sen Allah'ın kitabı Kur'an'a göre yorumlama kabiliyetin yoksa neye göre yorumlayacaksın bunu? O yeni dünya düzenini oluşturan güçlerin verdiği yöne göre düşüneceksin sen. Bu bile bile Müslüman olduğun halde Allah'ın mülkü olan bu dünyayı Müslümanca düşünememek demek. Bu nedenle Müslüman kesinlikle olaylara Allah'ın gözlüğüyle bakacak. Allah'ın takdiriyle bakacak. Buradaki göz ve kulağı ne anlama söylüyorum? Duyma kabiliyeti anlamında, görme kabiliyeti, algı anlamında. Bunun için genç kardeşlerim, El-Hadid suresinin yirmi iki ve yirmi üçüncü ayetini, bu iki mübarek ayeti, bundan sonra Rabbimizin bizim için takmamızı uygun bulduğu gözlük numarası olarak kullanalım. Şöyle yapalım, bu iki ayeti, mübarek ayeti, bir tablo yapalım, masamızın üstüne koyalım, bir yıl orada dursun. Filan yerde filan Müslüman topluluk bombalanmış deyince bu ayetleri okuyalım. Şimdi göreceğiz ki bu ayetler bizim ufkumuzu açacak. Filan yerde deprem olmuş, iki bin Müslüman ölmüş, bu ayeti okuyalım. Yüreğimizi dağlayan bir sıkıntıda bu ayeti okuyalım. Bu iki ayet bizim hayatımıza yön versin. Böylece Kur'an ekseninde kalmış oluruz Allah'ın izni ve keremiyle. Kur'an ekseninde kaldıkça da Rabbimizin inayeti bizimle olur. İnşallah. Ayeti celileyi okuyayım. Siz lisanını anladığınız bir mealden bu ayetin çıktısını alın. Satır başlarına dikkat edin. Göreceksiniz bu ayeti hem okuyup namazda ezberleyecek kadar okursanız çok daha güzel. Sadece kendisini okuyup mealini şöyle üç dört defa okursanız zihinlerimizi, kalplerimizi ve imanlarımızı koruyacak sistemi kurmuştur Kur'an zaten. Ama Kur'an'ımızı biz bu mantıkla okuyup incelemediğimiz için E, bu işte elimizde Kur'an olduğu halde Kur'ansızların düştüğü noktalara düşebiliyoruz. Maazallah. Şimdi ayeti celileyi dinleyelim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ma asabe min musibetin fil ard ve la fi enfusikum. Dünyada veya sizin üzerinizde hangi bela gelirse gelsin, illa fi kitabin min kabli en nebra'aha. Biz onu muhakkak o olayı yaratmadan kitaba yazdık. Buraya kadar ne demek? Ne görüyorsanız bu dünyada kendinizle ilgili veya toprak üzerindeki varlıkla ilgili, o levh-i mahfuzda yazılı bir şeydir. Allah'ın yazmadığı bir şey olamaz bu dünyada. İnne zâlike alallâhi yesîr. Bunu yapmak da Allah'a çok kolaydır. Allah bunu zorla yapmıyor. Kolay. Böyle olsun istiyor, böyle oluyor. Devam. Lik, niçin böyle yaptık peki? لِكَيْ لَا تَأْسَوْا عَلَى مَا فَاتَكُمْ. Kaçırdığınız şeylere matem tutmayın. وَلَا تَفْرَحُوا بِمَا آتَاكُمْ. Elinizdekilerle şımarmayın. Vallahu la yuhibbu külle muhtalin fehur. Şımarıp böbürlenenleri Allah sevmez. Tekrar ayet okuyalım. El-Hadid suresinin yirmi iki yirmi üçüncü ayeti. Niye okuyoruz bu ayetleri? Mağaralarda üç yüz sene beklemeye hazır. Oradan da Allah'ın onu arşa yükselteceğini bekle.